Evet sevgili dostlar. Bu senenin ilk oğlu. Bu açacağım arı. Buna rahatlaması için ikinci kat vermiştim. İkinci kata çıkacağını sanmıyorum. Gene de kontrol edelim dedik. İkinci kata hiç arı çıkmamış bile. Yine şöyle bir bakalım. Altta nasıl? Son çıtada yavru yok. Günlük var mı? Yok. Çok hafif bal var. Bunu polen var. Çok az bal var. Kabartmış hafif. Bu senenin oğlu. Şuraya ben buna bir kara kovan vermiştim. Onu merak ediyorum. Daha doğrusu elimde hazır çıta yoktu. Ben de tuttum bir kara kovan verdim. Maşallah komple peteği örmüş. Komple yavru. Şöyle. Maşallah komple yavru. Bu senenin oğlu. Komple yavru. Kemer balı var üstünde. Bilemedim arkadaşlar. Bugün ayın 28'i veya 29'u tam <laughs> bakmadım. Antalya'da yazın arı durur mu? Sıcakta ölür mü? Bunu bilmiyorum. Ben acemiyim. Bu konuda sizin üstün fikirlerinize ihtiyacım var.
Yorum yapıp eğer bilgilendirirseniz çok sevinirim. Yavru komple. Komple yavru. Bu dediğim gibi bu senenin oğlu. İlk oğullardan. Ben buna sadece bir fondon şekeri verdim. Kek verdim daha doğrusu. Bir defa da şerbet verdim. Komple yavru maşallah. Şerbet falan vermiyorum şu anda. Oğul da olsa kendisi bulsun diye. Üstte bal var. Bunda günlük var birkaç tane. Bir de şuna bakacağım. Evet. Bal var ama yavru yok. Bunu böyle bırakacağız. Dediğim gibi ben bu katı arı havalansın diye verdim. Yani bal için vermedim. Sıcak. Yukarıya da çıkmamış zaten. Yazın dediğim gibi burada arı durur mu durmaz mı onun hiçbir bilgim yok. Siz ustalarımın fikirlerine ihtiyacım var. Diğer kovanlarında bal ne zaman alır onu da bilmiyorum. Bekletiyorum şu anda. Eğer yazın burada durmaz derseniz yorumlarınızda bekliyorum. Bir şekilde buradan götüreceğiz ama durur, arıya bir şey olmaz diye üstün fikirlerinize ihtiyacım var. Gerekirse burada durutmayı düşünüyoruz. Hepinize saygılar.